Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. 2011 playoff mücadeleleri 16 Nisan'da Chicago maçıyla birlikte, Chicago Indiana müsabakasıyla birlikte başladı. Öncelikle Doğu Konferansı'nda genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. İlk maçta ilk tarafta Chicago Bulls Indiana Pacers'la karşılaşacak. Bu seri için benim tahminim öncelikle Chicago Bulls'un bu sezon ki gösterdiği performans nedeniyle çok açık ara favori olduğunu söyleyebiliriz. Fakat Indiana Pacers'ın da bu maçları bırakmayacağını düşünüyorum. Çünkü çok daha mücadeleci bir şekilde davranacaklardır. Zaten ilk maçta da kafa kafaya bir şekilde bitti. Ve bu nedenle ben Chicago Bulls'un seriyi geçeceğini ama 4-2 ya da belki de 4-3'lük bir şekilde geçebileceğini düşünüyorum. Diğer taraftan Doğu tarafındaki ikinci maçta Miami Philadelphia ile karşılaşıyor. Aslında Miami, New York, Boston, Philadelphia şeklinde karşılaşılsaydı maçlar çok daha çekişmeli, çok daha ortada olacaktı. Çünkü iki taraf da birbirlerine karşı benzer karakterde takımlar olacaklardı. Burada ben Miami'nin çok çok üstün olduğunu düşünüyorum. Seriyi çok rahat bir şekilde 4-1 kazanacaktır ve bir üst tura geçecektir. Diğer 3. ve 6. takımlara baktığımızda Boston, New York Knicks'le karşılaşıyor. Aslında benim ikisi de çok sevdiğim takımlar ve playoff'larda daha ileri gitmelerini istediğim takımlar ama maalesef sevdiğim takımlardan birisi elenecek burada. Ben Boston'ın tecrübesinin, takım tecrübesinin, uzun süredir oturmuş bir takım tecrübesinin ve Doc Rivers'ın tecrübesinin çok daha etkili olacağını düşünüyorum ama New York'un en azından New York'taki Madison Square Garden'daki maçları alabileceğine ihtimal veriyorum ve bu yüzden bu seriyi 4-2 Boston lehine düşünüyorum ve Boston'ın bir üst tura geçeceğini düşünüyorum. Atlanta Orlando maçına baktığımızda ise 4 ile 5'ler karşılaşıyor ve aslında ev sahibi avantajı Orlando'da olsa da bence Atlanta'nın Orlando'ya ters geldiğini düşünüyorum ve Orlando'yu eleyebileceğine inanıyorum. Orlando'yu elemesi demek aslında hem Chicago hem de hem Miami hem Boston için çok çok büyük bir haber olacak. Çünkü pota altları gerçekten Orlando'ya göre çok zayıf takımlar bunlar. Ve Dwight Howard'ın egale olması bu takımların için çok sevindirici bir haber olacaktır. Ben bu seride bir sürpriz olacağını ve Atlanta Hawks'ın 4-2 veya 4-3 gibi ama 4-2 gibi bir skorla Orlando Magic'i yeneceğini düşünüyorum.
Babatorik.